T V beş Ege izleyenleri biliyorsunuz, yeni yıldan evvel asgari ücrete yüzde elliye varan bir zam geldi. Yani asgari ücreti on bir bin dört yüz lira alırken on yedi bin iki T L almaya başlayacak daha önümüzdeki ay. Ancak her şeye zam gelmeye başladı. Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan çalışanları enflasyona ezdirmedik derken hangi çalışanları kastetti bilmiyoruz ama asgari ücreti enflasyonun altında boğuşmaya devam ediyor efendim. Kiralar yeni yıldan itibaren artmaya başladı. Beyaz ete zam geldi, kırmızı ete zam geldi. Otoyol ücretlerine zam geldi, M T V'ye zam geldi. Elektriğe zam geldi, suya zam geldi. Aklınızın alabileceği koladan tutun da efendim alkole, sigaraya kadar her şeye zam geldi. Allah aşkına ezdirmedik derken acaba bazen rüyalar aleminde yaşadığımızı düşünüyorum sahiden de. Biz de istiyoruz bir sabah uyanalım, dolar on liraya düşmüş olsun, benzin on beş liraya düşmüş olsun, mazot on liraya düşsün, gıda fiyatları azalsın, ev sahipleri kiracılarına iyi davransın. Böyle rüyalar görmek istiyoruz. Bakın gerçek demiyorum. Çünkü bunların artık hepsi birer hayal oldu ve Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın da gördüğü hayalden uyanmasını bir an evvel rica ediyoruz.